Şimdi balonumuz burada. Oldu mu? Ucunda bir ipimiz var. Uygulamayı yaparken sen ağzını kocaman açıyorsun. Ben kapsülü dilinin üzerine yerleştiriyorum. Kapsülümüz burada doğru yerde ve şimdi şişirmeye başlayacağız. Hadi gel otur tekrar. İyi misin? E hadi bak. Artık tokluğu gelmesi lazım kız. Geldi mi? Konuşturma beni diyor.
Sus be, anlatıyorum be! Ya bir sus be!
Dolmuş balonumuzu da kontrol ettik. Yerimiz gayet güzel. Midenin üst tarafına yerleşmiş. İpimizi çekerek işlemimizi noktalandıracağız. Açalım ağzımızı. Derin nefes al. Tut nefesini. Biliyorum en kötü tarafı bu. Ama bu kadar da bitti. İyi misin? Bir sesini duyalım ya. İyi misin? İyisin. Peki. Tamam. Hadi hayırlı olsun.